Herkese günaydınlar. on iki Kasım iki bin yirmi beş an itibariyle saat dokuz elli dört. Ee, S and P endeksimiz sıfır yirmi üç, Nasdaq sıfır kırk dört artıdalar. Dün birazcık eksi gidip akşam kapanışta, e, fena kapatmadılar, iyi kapattılar. E, şu an içinde artıda hareket ediyorlar ve bugün, e, Türkiye saatiyle saat dörtte, on altıda sanırım hükümet oylaması var. Eğer ki pozitif gelecek olursa güzel anlar yaşayacağımıza inanıyoruz. Ee, bununla beraber eğer ki böyle bir şey varsa on altıya kadar bizde de bir hareketlilik olması lazım. Bakalım bizi neler bekliyor. Ee, şu an için Bitcoin sıfır otuz bir, e, e, Ethereum'da sıfır yetmiş artıda var dedikten sonra hızlıca artık lafı uzatmadan hemen grafiklerimize bir başlayalım. Ee, Bitcoin tekrardan, e, dün bir ufak geri çekilişi oldu. Yani temas edip nokta olarak döndüğümüz yer yükselen grafiğin sıfır beş seviyesine bir temasımız oldu. Biliyorsunuz düşen trendini kıramamıştı. Ee, bizim beklediğimiz güvenli bölgeye yüz sekiz buçukların üstüne yakın yerlerden döndük de atamadık yani. Ee, hala diken üstündeyiz. Hala dibe, e, rahat olacağımız yerden daha yakınız diyelim. Öyle ifade edelim. E, ama biz Bitcoin'e inanıyoruz eninde sonunda. Bu pozitifliğini alıp yukarıya doğru hareketlerle bizi, e, güzel yerlere götürecek. Güzel yerlere götürecek. E, burada aslında tedirginlik yaşadığımız yer momentumdaki hareketlerimizdi. Fiyat yukarı ne kadar, e, gitse de, şey, e, momentum yukarı gitse de fiyat olarak o yukarıya gidişi bir göremedik. İki, şurada fiyatın yani yükselişimiz kadar neredeyse geri geldiği yerde hiç momentum değerini kaybetmedi. E, o zaman şunu da söylemek lazım. Yani hani diyoruz ya burada, e, momentum aşağıya gelecek olursa daha büyük bir derin boşluk yaratıyor. E, gitmiyorsun, momentum geri gelmiyorsun. E, fiyatta gerçekten yüksek bir yukarı patlama gelmesi lazım. Yani örnek veriyorum, ciddi bir boğa mumu yukarıya doğru gelmesi gerekiyor. Ee, bakalım tercihlerini nereden yana kullanacaklar. on iki saatliğe geldiğimizde ise, hadi buradan ilk önce söyleyeyim, sonra dört saatliğe döneyim Ethereum'da.
Düşen F I B yedi yüz seksen altının altına kadar tekrardan geri geldik. Ee, bakalım üç kapanışımız üstünde olacak mı? Momentum burada da aynı şekilde. Ee, hani fiyatın artık yukarı doğru bir patlama yapmasını diliyoruz. Diliyoruz. Yukarı doğru bir patlama yaparak hareket etsin. Ee, o kısa vadedeki yapıya baktığımızda ise şöyle hemen direkt açıyorum grafiği. Burada pardon bir saniye. Sustu. Ee, kısa vadede baktığımızda ise yedi yüz seksen altının altına kadar geldik. En azından destek bölgelerine kadar dönmedi. Bu bölgede de biliyorsunuz F I B yoğunluğumuz var ama e, üstünde tutunamadık. Bir takı, biraz altına geldik diyelim. Ya da işte iki tepe formasyonu yaptı minik, onun hedefi geldi, artık dönebilir diyeceğimiz bir yerdeyiz. Ancak e, dediğimiz gibi birazcık e, Ethereum üzerinde de ekstrem bir ağırlık var. Biraz kurumsalların e, alımına ihtiyacımız var. Onlar da belki bu bölgeden almıyorlar. Niye? E, zaten bu bölgeden alımlarını yapmışlardı. Belki fiyat ortalamalı ağırlıkları burasıydı. E, e, takip ediyoruz. Balinaların, e, kurumsalların birazcık Ethereum alımına ihtiyacı var. E, Litecoin'e geldiğimizde on beş dakikalık yükselen yapısında üç altı yüz, ikincisinde de e, demeyeceğim. İkinciyi kaldırdık, düzeltmeyi ekledik burada on beş dakikalıkta değil mi? Akşam nereye kadar geleceğiz diye. E, yükselişinin sıfır beşine kadar geri çekilmişti. Akşam yayında söyledik. Ondan sonrası full yatay geçmiş. Yani eğer ki buradan geri dönecek olursak bize küçükten değil daha büyükten bir yükselen yapıyı Litecoin oluşturdu diyebiliriz. E, son olarak da sıfır iki yüz otuz altı hani kazandığı o majör düzeltme F I B'imizin tekrardan altına geri geldi tabii. E, adaya geldiğimizde yükselen yapı formasyonu bozmadık. Dipten bile çizmedim biliyorsunuz. Ara bölgesi burası. E, düzeltme F I B üç yüz seksen ikinin üstünde şu anda. E, bakalım. Güzel yerler. Eğer ki buradan dönerse yapıyı dört saatlikte majöre çevirebiliriz. Burada red yediğimiz yer neresi diye bakacak olursak da şöyle dört saatlik yapıya aldığımızda düşen yapısının bir altı yüz on sekizini kıramadı dememiz gerekiyor. Sol sıfır seksen beş şu an için artıda, halen bir yere dönemedi. Dün tabii bir tık daha pozitif, e, değildi. Yani daha bir, e, daha fazla geri geldi diğer altcoin'lere göre.
Düşen yapısı bir altı yüzün altında. Ana yapıda e, neredeyse bir altı yüz on sekize tekrardan gelecek modda diyeceğimiz bir formasyonda sol. E, hızlıca şöyle aşağıya doğru geliyorum. X R P sıfır yirmi yedi eksi de e, halen e, buradaki bizim düzeltme altı yüz on sekizin bir tık altında. E, biliyorsunuz uzun zaman sıfır beşten destek almıştık. Sonra burayı kaybetti. sıfır yediden destek yukarı doğru toparladık. Ancak sıfır altıyı biraz aşağıya kaçırmış. E, düşen F I B formasyonunda bir seviyesinin üstünde kalıcılık sağlayamadık. Birazcık geriye geldi diyebileceğimiz bir yerdeyiz. avax tekrardan kanal üst bandına doğru hareket etti. Bakalım bu sefer kanal üst bandını kırabilecek mi? E, düşen F I B'de bir altı yüzün altında. Yani işin aslı şöyle bakın. E, dibi yaptığımız süreçten sonra yukarıya doğru grafikler toparlanmadılar. Toparlanmadılar. Yani hani pozitif konuşacağımız bir modda değiliz. Öyle ekstrem bir pozitifliğimiz yok. B N B şu an için nötr. Ee, kanalını aşağıya doğru ayıklamasını kırdı on beş dakikalık grafikten. Evet, küçük bir hedefi var işte yaklaşık olarak burada tekrardan kanal alt bantlarına kadar, şey alt diyorum, kanal üst bandına kadar e, geleceği bir e, formasyonu tekrardan yapabilir. İşte ikili dip yapabilir buradaki hareketle. Ya da ikili dibini şu anda da yaptı diyebiliriz biliyorsunuz. İkili dipler illa e, aşağıya doğru ikinci bacağın eşit ya da daha derin olmasına gerek yok. Bu da bir ikili dip formasyonudur. Bakalım, göreceğiz. Evet, buralar bu şekilde. Hemen hızlıca şuradan aşağıya doğru bir gidelim. Alt taraftaki durumlar nasıl bir ona bakalım. Petrol anı itibariyle sıfır kırk bir. Sıkıntı yok. Bildiğimiz lokasyonunda, ana yapısında herhangi bir şey söylemeyecek bir durum yok. Ee, gümüş sıfır altmış iki artıda e, ne yaptı? Buradaki baş hedefi geldi mi artık kabaca? Şöyle biraz kısa kaldı. Hala gelmemiş kısa olmasına rağmen sol ve sağ omuzlar geldi biliyorsunuz. Düzeltme formasyon altı yüz on sekizin üstünde hareketlerini sürdürüyor. yedi yüz seksen altıyı da aşarsa yeni bir tepe beklentisi içerisine gireceğiz. yedi yüz seksen altı ana yapıda düşen e, formasyon için son bölgenin başlangıcı olabilecek yer. E, altına geldiğimizde sıfır yirmi dört X'te e, biliyorsunuz bir fincan kılık formasyonunu şurada yaptı. Ancak kırılım yapıp da hedefine gidecek bir moda geçemedi. Düzeltme sıfır beşinden tekrardan red yedi.
Burada önemli olan nokta e, F I B değeri olarak sıfır beşten red yerse aşağı doğru hareketler bize büyük bir düşen formasyonun başlangıcını verir. Buradan yine kurtulmayı bekleyeceğim sıfır altı ve sıfır yedi yerlerimiz de aynı şekilde bu değerleri koruyor. Unutmamak lazım. Dedikten sonra hemen şöylece büyük dünya endekslerimize bakalım nasıllar. Kore günü bir sıfır yedi artıda kapatmış, gayet güzel. Japonya sıfır kırk dokuz artıda kapatmış. Şangay nötr diyebiliriz. Ee, Çin sıfır seksen beş, e, Hang Seng'de sıfır doksan iki artıda gidiyor. Avrupa an itibariyle açıldılar diyeceğim. Saat kaydı açılmadılar tabii ki. Hemen pas geçtik orayı da. Şöyle grafikleri bir açalım bakalım. Bugün takvimlerden beklenen bir şey var mı? Şurayı pas geçtik. Ee, kırmızı kitap açıklanacak. Geçtik onu. Ee, Williams konuşması var. Waller konuşması var F E D'den. Devamında akşamda Bostic konuşması olacak. Ve saat dörtte tekrar söyleyelim. Ee, beklentimiz e, hükümetin açılması ile ilgili bir oylama yapılması. E, balinalarımız yirmi altı seviyede rekordalar. İki, e, üçüncü satırımız altmış dokuz seviyede rekorda. Tekrardan e, kırk kırk bir seviyesine gelen ikinci e, rakamımız var, yüzdemiz var. Balinalar konusunda da çok mutluyuz. E, dün Bitcoin o kadar pozitif gözükmese de e, kurumsalların yine talebiyle dört bin dokuz yüz kırk tane Bitcoin E T F alınmış. Gayet güzel. Ucuza gelmiş Bitcoin'i tabii ki alacaklar. Buradan da mutluyuz. Ama mutsuz olduğumuz bir yer var şimdi. Ethereum'un üzerinde bir ağırlık var diyoruz ya. Grayscale yirmi bir bin iki yüz otuz, e, BlackRock beş bin beş yüz elli, gerisi ufak. Toplamda otuz bin Ethereum E T F satışı gördük maalesef. E, bir, bir miktar üzgünüz diyelim. Evet, şimdilik bu kadar grafikler kısa. Kimseyi yormadan tablet şeklinde canlı yayında görüşünceye kadar hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.